Herkese merhaba, ben Yunus Köse. Sizlere bugün TikTok takipçi ve beğeni arttırmayı göstereceğim. Ücretsiz, şifresiz, sınırsız. Tabi önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız destek amaçlı için çok iyi olur. Şimdi hemen videomuza geçelim. Videonun altında açıklama kısmında bir link var. Site linki yazar. O linke açıyorsunuz. Ve şimdi burada devam etmek için tıkla var. Oraya bir kere tıklayıp burada beş saniye bekliyoruz. Sonra linke git, hemen geri çık. Daha sonra tekrar linke git deyip ve burada bekliyoruz ve sizin otomatik olarak uygulamaya gidip indirecektir. İndikten sonra karşınıza şunun gibi bir sayfa çıkacaktır. Buraya yapmanız gereken TikTok'ta sahte hesap açmanız. Bunun gibi TikTok'ta sahte bir hesap açın. Bunun gibi sahte bir hesap açın. Bunun adını kopyala ve şuraya yapıştır ve devam et dedikten sonra burada kazandığınız, gördüğünüz gibi kazandığım altmış altı yıldızdan kendinize orijinal hesabınıza takipçi gönderebilirsiniz bu şekilde. Buraya altı bir yıldıza tıklayıp takip ettim ve geri geldim. Gördüğünüz gibi altmış altı, buraya bakın ve yetmiş yedi. Gördüğünüz gibi bu şekilde yıldızı kalsın. Sonra gelin buradan sıkış yapı ve buraya orijinal hesabınızın adını yazın. Sonra devam et. Ve burada da altmış altı yıldızım oldu. Şimdi ben bunu nasıl hesabıma göndereceğim? Direkt şu altta takipçi ve beğeni işareti var. Takipçi isteyenler takipçiye, beğeni isteyene beğeniye. Ben takipçi göndereceğim ve kaç takipçi gönderiyorum? yirmi tane takipçi gönderiyorum. Şunun üstüne basıyorum. OK'ye tıklayıp ve gördüğünüz gibi burada yıldızım düştü. Aynı şekilde öbür hesaptan da yıldızım düştü. Ben oraya da bakın arkadaşlar, devam ete tıkladım. Ve gördüğünüz gibi bu da kaydedildi, yıldızım düştü. Şimdi takipçiler geliyor mu gelmiyor mu ona bakalım arkadaşlar. Hemen hesabımı değiştiriyorum. Takipçiler on on beş dakika içinde gelmektedir arkadaşlar. Yani takipçiler geliyor, gelmeyen bir şey yok arkadaşlar. Ben yaptım, geldi. Evet arkadaşlar, takipçiler gelmeye başladı, yavaş yavaş teker teker geliyor. Tam tamına yirmi tane takipçi gelecektir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.